Aşıkların Piri Çobanoğlu'dur. Erzurum Gar'ın önünde çekiyorum bu videomu. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza otomatikten düşüyor. Bakalım bunu nasıl yazmışım, bugün yazdığım şiir. Sabah erken yazdım, Kars'tan Erzurum'a geldim. Erzurum'da videomu çekip Kars'a döneceğim. Bakayım nasıl yazmışım, Erzurum hatırası diye yazdım, Erzurum Gar'ın önünde okuyayım diye. Kars, aşık diyarı, kültür yüz tutmuş. Edebiyatçılar hepsi üzülmüş. Anadolu'ya giriş Kars sağlamış, Kars sağlanmış. Aşıkların piri Çobanoğlu'dur. Biz Oğuz boyundan geldik buraya. Vatan diye seçtik der mücadele. Mekan oldu bura derim bizlere. Aşıkların piri Çobanoğlu'dur. Gökçeoğlu bir gün saçını yolar. Boş ver dünyayı, fani ameller nedir? Halk helal eylesin. Geliyor ölüm. Aşıkların piri Çobanoğlu'dur.